Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan muhteşem bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın en özel görüntülerinden hazırladığım birbirinden özel videolarımı sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Muhteşem dizimizin muhteşem görüntülerini de sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.